Beşiktaş'ta geçtiğimiz cumartesi akşamı meydana gelen çifte terör saldırısıyla ilgili polis yeni bilgilere ulaştı. Daha önce patlatılan aracın Aksaray Vatan Caddesi'ndeki görüntülerine ulaşan polis bu kez de canlı bombanın izini buldu. Bombalı aracın infilak etmesinden hemen sonra Maçka Parkı'nda kendini patlatan canlı bombanın saldırıdan önce Beşiktaş Meydanı'nda bulunan bir fast food restoranında maç bitimini beklediği ortaya çıktı. Polis bombacının yemek yediği restorandan güvenlik kamerası görüntülerini aldı. Detaylı inceleme başlattı. Polis şimdi Beşiktaş Meydanı'nda olduğunu tespit ettiği canlı bombanın patlama yerine bombalı araçla mı yoksa yürüyerek mi gittiğini araştırıyor. Beşiktaş Meydanı'ndan Vodafone Arena'ya çıkan sahil yoluyla Akaretler Yokuşu üzerindeki mobese ve güvenlik kamerası görüntüleri tek tek inceleniyor. İstanbul Emniyet Müdürü Mustafa Çalışkan da saldırıyı gerçekleştiren iki teröristin kimliklerinin belirlendiğini açıklamıştı. Murat Kod adlı P K K'lı teröristin canlı bomba saldırısını, Erdal Kod adlı teröristin de bombalı araç saldırısını gerçekleştirdiği tespit edildi. Polisin saldırı sonrası gözaltına aldığı isimlerin terör örgütü P K K ile bağlantıları da belirlendi. Terör eyleminde kullanılan aracı İstanbul'da satın alan şüpheli Tufan Beyhan'ın P K K üyeliği ve terör örgütü faaliyetleri nedeniyle sabıkası olduğu ortaya çıktı. Şüpheli emniyetteki sorgusunda saldırıda kullanılan aracı teröristlere kendisinin temin ettiğini itiraf etti. Polisin üzerinde durduğu noktalardan biri de saldırıda kullanılan patlayıcıların nasıl temin edildiği. İstanbul Emniyet Müdürü Mustafa Çalışkan, teröristlerin saldırıda T N T ve R D X türü patlayıcıyla sadece devletlerin envanterinde yer alan pentaeritrol tetranitrat türü bir kimyasalın da kullanıldığını söylemişti. Yani saldırıda kullanılan patlayıcıları bir araya getirme kabiliyeti üst düzey askeri personel bilgisi gerektiriyor. Bu da bombanın yurt dışından yardım alınarak hazırlandığını ve Türkiye'ye sokulduğunu gösteriyor. Emniyet güçleri de saldırıda terör örgütü P K K'yı taşeron olarak kullanan asıl odakları araştırıyor.